Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda size denizde gün batımını gösteriyorum. Harika bir gün batışı var şu anda.
Arkadaşlar yani aşağı gidiyoruz. Aşağı doğru da
Şu anda geziyoruz.
Gezmiyoruz baba, eve gidiyoruz.
Ee, eve gidiyoruz, geziyoruz anlamında. Evet arkadaşlar. Yeni yeni yayınlar yapacağız inşallah.
Evet arkadaşlar.
Evet, şuradan da bir gün batışı.
İnşallah para kazanırız.
Dur oğlum, dur.
Tamam. Durayım.
Şöyle tam görünüyor değil mi buradan? Aynen.
Güneş de böyle.
Güneş hemen hemen battı. Arkadaşlar videoyu kısa kısa yapacağız. Sonra içerik üretmeye devam edeceğiz. Bize abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.